Yok, keşke olsa.
Orada orada var ya ben de çıkardım he.
<laughs>
Porçay.
Kanka biz binde çıkarız herhalde.
<laughs> yüz yirmi sekiz bin.
Naru Ferit'e tek atan mı?
Evet.
Sağ, sağ, sağdaki de fake'ini yapan.
Efendim Ferit.
Fake'ini.
B B L'den mi kovuyorsunuz? Sağdaki de fake'inin yapımcısı mı?
Evet.
Allah hocam ikiniz de bilme.
Aa, zor soru. Erken final.
Hadi bakalım.
Çok zor bir karar
Ama bence sağ,
Seç bakalım.
Abi ekmek.
Hadi seç bakalım.
Bence sağ ya. Ha, ekmekten de değil bence sağ ya.
Hocam Hocam, Kime tıklasan-
Enene nenene koyayım dedene dedem sikini oynatmış. Ne, nasıl ki, abi Kemal'e verdim Efe kardeşim.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
içeceğiz. Ee, Pintipad'da video oyun. Chat'e sordum. Anam çıldıracağım ha.
Panda ya.
Panda
Pinti panda ya.
Cat sol der. Verdik sol hoca. Berk Rip Tepe Sinco.
Ayvaz.
Grimnax. Ben abi. Hocam bu ikisi illa kapışacak yani.
İkisi, ikisi.
Kesin olmak zorunda.
Oo.
Bence hype.
Aynı, ay- aynı sinemalardan devam edelim hocam.
Hype bence de ya. Evet evet. Hype abi.
Hype.
Verdik Hype hoca. Purple B C de iyi yayıncı bu arada. Dolunay. This is my yesin.
Dolunay.
Tolu benim yarrağımı yesin. Evet devam. Ee, Egoist Pati. Oo. Sercan çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Arkadaş- Tanıdık kontenjan. <laughs>
Ama Amerikalı aynasızın anılarından dolayı ben Amerika ben de anıcıyım ya, evet. Ben bir de anacıyım, o çok ayrı.
Senin
<laughs> Elbette de.
Alış.
Bak biri Hatay'da askerlik yapmış ana anlatıyor. Biri Amerika'da C I A'de M I A'de çalışmış <laughs> ana anlatıyor.
Kanka bence bir farkı yok.
Yok.
Sadece şive komedisi var.
Ha, ekstra şive.
Yaşımızın, yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız devreye girer. Sikim.
Hatay'da.
Ana.
<laughs>
Hocam ben Ganalı Sedat diyorum ya.
Can abi üzüldü buna.
Cigas.
Şşş.
Ben tanımıyorum ikisini de.
Şef Mali. Ben dedim.
Şef Mali abi bizim chat'e geliyor yalnız arada. Ben görüyorum.
Harbi mi o zaman Şef Mali?
Tamam chat'e geldiyse Şef Mali.
O zaman bas bas.
Evet.
Chat'e göre ben chat'te görüyorum.
Yaşlı Efe Eray.
Ben de görüyorum.
Toktir Swaggy Berk. Mark.
Bence Swaggy.
Bende yok.
Swaggy Berk ya.
Sağ sol.
Bence sol. Bakalım sol.
Sol.
Chat de sol diyor.
Sol.
Arkadaşlar Swinger değil <laughs> Swaggy. Ya Allah.
Oğlum saçma sapan şeyler yapmayın.
<laughs>
Ayıp amına koyayım. Hayda.
Oo.
Ege Hoca, Ege Hoca severiz.
Aha.
Lakin <laughs>
Ege hocam.
<laughs> Lakin korkutur.
şartlar hoca biz biz
Hayır abi
Ege, Ege hocam.
yeni biz yeniyiz hoca, o yüzden Jahrein dedik.
karşısındaki çok güçlü ya.
Gökhan Öner dedik.
Za-
Ya.
Oo.
Bu arada şakasız Ataberk Doğan yani.
Ben kendimi eleyeyim mi?
Bence burada eleme.
Bence
Chat
Burada
Ay, ben
zaten
eleme bence
Bence de burada
chat zaten
abi. Twitch burada.
değil ya.
chat zaten full trollde şu anda.
<laughs>
Abi ben sol diyenleri banlıyordum.
Sol diye.
<laughs>
Ben kendimi elemek istiyorum hoca.
Hoca bence buradan sonra eleyelim ya.
Ya bu adam da bu adam da eğlenmez ya. Yakışıklılar bak ama.
Abi hayır, ondan dolayı değil. Ben kendimi elemek istiyorum. Ben mütevazi.
Bir şans ver abi.
Bence de.
Ben mütevazi bir
Bence de bence de.
Ya bir şans ver ya.
adamım.
Bir şans.
Yok niye şans veriyor? Burada elemesi bir dahakinde eleyecek amına koyayım.
Yani aynen öyle ele ele abi.
Ananın ama ya ben burada çok rahat çeyrek finale giderim de.
Ha, o ayrı mı ya?
Hayır eleyeceksin yani.
E, o zaman gel deneyelim bir bakalım bakalım nereye kadar gidebiliyorsun.
Hadi amına koyayım.
Evet bence de.
Hadi lan.
Bence de. Evet.
Hadi doğru doğru.
Evet.
Yani Allah
Evet, evet.
Vur.
Allah. E, Jahrein'le karşılaşana kadar işte
Ya ne egoist bir insansın amına koyayım ya.
<laughs> Egoiste bak
diyelim veyahut da.
Yo ben oğlum Jahrein'le karşılaşsam ben yine kendime veririm ki.
amına. Ebo.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ay.
Eyvah.
Lebo.
Levo. Hazreti Yasu. Alper Biçen. Ebo.
Hep.
Ebo.
Kardeşim.
Aga
<laughs>
<laughs> Birinci belli oldu.
Oo, bu da zor.
Evet bence de zor bu arada.
Bu arada bu gerçekten zor.
Aa,
Şükrü Reis, Haruncan.
Ben ama o chat bayağı sağ var lan.
ben Deadpool diyorum.
Ben ama ben sol
Chat'in yarısı Deadpool fanı. Fanboyluk yapıyorlar şu an.
evet.
derdim ya.
Yo ben Spider-Man fanıyım.
Sol.
Seri bir geçtik de.
<laughs>
Annos The Beautiful Dead. Annos'la muhabbetim yok. Bu kardeşimizle ee, şey oynadım. Ama
Val oynamışlığımız var.
Va- Valo'da denk geldik.
Annos diyorum.
Almos, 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 Almos.
Ama bence Unlost ya. Bence Unlost.
Jirox, ah, Jirox. Kardeşim K-Drop, back to back.
<laughs>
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 Kobe Emir, bunu chat'e bıraktık. Sağ sol.
Sol.
Sol sol sol.
Chat'im sol der.
Sol akıyor.
Hmm.
Ich bin.
Hmm. Hiç bin direncan.
Ben ikisini de beğeniyorum bu arada.
Ama chat bence aa.
Direncan ya sağ.
Evet, sağ diyor.
Ya orospu çocuğu chat, sen chat bence yani tamam.
Ama sol da diyor ki.
Ee,
İkisi de eşit gidiyor bence chatte.
<laughs>
tamam o zaman Sol dedik ya. Bu da C H P'den dolayı olsun yani. <laughs>
Zaten Unlost'a
<laughs>
Yani otuz birinci tur
verdik bir tane.
İki güne birler.
Mitrein.
Mitri.
Zeon. Eren Aktan. Zeon şey değil mi?
Evet.
Pisikim de doğru gitsin yani.
Evet evet evet.
Evet evet evet.
Tamam Zeon o zaman.
Eski yaz ya.
Türkiye'nin en karizmatik adamı Atadoğan. Teşekkür ederim kardeşim.
Son otuz iki.
Gökhan Öner dedik. Ben sağa kayıyorum. Yani bu benim şeyim değil mi?
Evet.
Yani bunu ben karar veriyorum. Doğru mu?
Evet.
Yani biz vermediğimize göre.
Yani.
Yani tamam, ben sağ diyorum o yüzden. Elvin.
Yayın senin.
Elvin diyorum. Kemal aldı.
Oo.
Ananı sikeyim.
Ama.
<laughs>
Güzel eşleşme.
Oo, güzel.
Bayağı iyi.
Erken final diyelim zaten.
Erken oldu erken.
Evet, bir yarı final beklerdik burada. Şu an Barcelona Paris Saint Germain eşleşti.
Oha chat'i görüyor musun?
Ah.
Orospu çocuğum Tayyip Erdoğan şu an
Chat'te bir tane su.
Ya.
chat'i görse var ya, propaganda yapmayı bırakır.
Evet evet evet.
Propaganda yapmayı bırakır. Hoca.
Ah.
Bir şey değil mi? Şakası Ataberk lan.
Bence de şakasız Ataberk Doğan. Yani ben şahsen kendimi düşünüyorum.
Ben, ben şahsen soldakini sikerim.
Yani Ataberk Doğan'ı tanımam sevmem ama sol yani.
Sol. E, moderatör olmasaydın da sol derdim bu arada.
Derdim evet. Moderatör olmasaydı
Evet.
Yani herkesin kendi tercihi ama Pinti Panda'da saygı duyduğumuz.
derdim.
Bu arada ben buraya sol derdim.
Ben sağ diyorum. Mitrein.
İnciydi be.
Aha.
Ay, ayda.
Hayda. Çok kritik.
Kapatıp gidelim bence abi. <chuckles>
<laughs> Anlamınıza.
Abi ikisi de çok iyi yayıncı ama.
İkisi de çok iyi yayıncı, ikisi de çok sevdiğim arkadaşım.
Evet.
İkisi de chatte bu arada, evet merhabalar.
Harbi mi?
İkisi de oyunlara geliyor.
Abi chat...
Abi bu çok zor.
<laughs> Kanka hangisi chat'te sola gideceğim?
Abi Ebo'yla Ebo'yla bugün daha yeni konuştuk amına koyayım. Ebo dedi ki kardeşim ne zaman istiyorsan dedi bir şeyler yapalım dedi.
Tolu dedim abi bugün.
Ya Tolu'yu ne zaman çağırsak geliyor.
Ama abi Tolu biraz zorluyor ya.
Bence Tolu kırılmaz gibi seçmezsek ya.
<laughs>
Hayır
Ser ya.
Fena yayınlar olmasın abi.
bu kırılır yani. O kadar samimiyet yok. O kadar samimiyet yok yani.
Evet.
Yok samimiyetten kırılmaz işte.
Bence abi bence chat'e bırak bunu ya.
Abi bu zor ya.
Chat de ikiye bölündü ki.
Bir anket anket açalım bence buna.
Buna bir anket patlatayım ben hocam şöyle.
Evet evet. Sen, chatte
Seri ama böyle çok seri bir anket. Seri bir anket olsun hocam.
Ben oyumu veriyorum hocam.
Şimdi bir de aynı çıkıyor muymuş?
Ama şöyle bir şey var. Bizim ee, Tolunay'la chatimiz daha ortak Ebo'dan.
Ve hani Tolu'yla çok fazla yayın yaptı.
Evet, Tolu'yla çok fazla yayın yaptık.
Evet.
O yüzden Tolu'nun çıkması normal. Ebo'yla Tolu kadar yayın yapmış olsaydık Ebo da çıkardı. Evet. Sizi de çok sevdiğim arkadaşım. Chat'e bıraktık.
Dolu aldı zaten.
Naru.
Ulan egoist, hadi bakalım amına. Ayda. Ya Sinco çok tatlı çocuk ya. E, Alper de öyle.
Evet.
Alper de öyle. Sinco dedim abi. Jirox kardeşim, K-Drop.
<laughs>
Eray dedik. Abi ben Amerikalı aynasız diyeceğim. Evet.
Anılar kazanır.
Yine aynı esprileri yapmayın arkadaşlar. Siktirin gidin.
Mustafa siktir git kardeşim, öpüyorum seni, görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz, sen yabancı değilsin. Evet, geldik bir bölü sekize. Ee, ben Harun abi diyorum.
Hayda.
Kardeşim K-Drop kazanır. Sinco buraya kadar.
Abi bu, bu, bu arada Jirox kazanır burayı ya.
<laughs>
Yani sola alır.
Evet.
Ya sana ne orospu çocuk, kendi yayınında git öyle oy ver ya. Allah Allah, manyal verme.
Karışırsam orospu çocuğu.
Tamam karışma. Eray hadi öpüyorum kardeşim.
A <laughs>
Oho!
Ne abi?
Ne abi?
E, Tolu.
Bence Eray Doğa.
Bence de.
Aha, şimdi.
Abi bu adam yayın açmıyor ki.
Şimdi hadi bakalım. Yapma.
<laughs>
<laughs>
Eski. <laughs> Katılım oranı çok yüksek.
Hocam yeter hoca. Hocam vallahi çok geçti.
Çete geldi. Çete geldi. Kemal abi çete geldi. Dur dur yazıyor.
Nasıl chat'e geldi?
Bu nasıl bir algı amına koyayım yazıyor.
Harbi amına koyayım. Abi hazır chatte. Evet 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 evet.
Zaten kazanan belli. Ben anketi sileyim de.
Oğlum şimdi sözleşmeyi fesheder. Bir şey yapar. Gelmiş burada izliyor. Anladın mı? Yani.
Arkadaşlar anket hatalı, anket hatalı. O sonuca
Anket
Anket bozuk.
bakmayın.
bozuk beyler.
Ya hayır, o, elinde her şey. İpler elinde. Sıkıştırır bizi. Ekonomik darboğaza sürükler. Ver gitsin ya.
Bu yaşta, bu yaşta gerek yok.
Vatandaş gerçeği biliyor. Ver gitsin ya.
Mobbing falan uygular ama ne gerek var
Yani.
Ya yapıyor ya.
böyle şeylere?
Dolu. <laughs>
Kardeşim sen yabancı değilsin.
Görüşürüz. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ah seç şimdi.
Hayda.
Şimdi seç hadi.
<laughs> Hadi.
Kemal sen yabancı değilsin. O daha asabi Kemal. Sinirleniyor öyle.
Daha, daha sert.
<laughs>
Şimdi, bir de kaybediyor ya bu aralar asabidir.
Kemal chatte mi?
Aynen.
Kemal çıktı amına koyayım.
Chatte chatte.
Soru işareti atıyor, soru işareti atıyor.
<chuckles>
Ya! <laughs>
Hayda. Nasıl? <laughs>
Düşünmedi bile. Ve final aha.
Hoca ben sağ diyorum şakasız.
Ben de sağ diyorum.
Şakasız sağ diyorum. Hani Kemal chatte diye değil.
Kesinlikle değil. Kesinlikle.
Yemin ederim değil.
Cibo sol diyor. <chuckles>
Cyber geldi sol sol diyor.
Evren.
Oho Ferit abi de geldi.
Ferit de...
<laughs> Fevzi Sapın acısı mı bu? Hepsi burayı bastı. <laughs>
Abi bir şey soracağım. Bu ankette Ferit niye yoktu?
Abi.
Bence finalin böyle olması lazımdı.
Yok mu?
Bence de.
<chuckles> Abi anket bozuk, bizle alakası yok.
Hocam benim kontratım var. Ben gariban adamım amına koyayım, ben gidiyorum. Kemal!
Bravo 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 bravo.
Helal olsun be, işte be.
Ferit vallahi finale ikiniz kalsaydı sana basardım.
Hakkı,
Yani,
Adam kazandı.
hakkıyla kazandı be.
adam kazandı hoca. Nasıl ayıp ya? Oğlum niye benim şahsi... Ben Kemal'i izlemeyi daha çok seviyorum. E geçen sene öyleydi. Çünkü Kemal'i bir senedir yayın açmıyor.
<laughs> Cyber'ın dediğine bak, Kemal'im gel bunu kutlayalım tabu.
Ha.
<laughs>
Yani benim tarafım Kemal Hoca. Abi nasıl Hakçıcı amına koyayım ya?
Biz Kemalciyiz abi.
Abi biz Kemalciyiz.
Aynen öyle.
Kemal Kemal
<chuckles>
Kemal bir
Kemal yayın açtığında ben Kemal açtı bay bay deyip O B S'ten yayını durduramazıyorum amına koyayım.
<chuckles>
Yani
Kemal bile Elraenn nerede?
abi bu ıı, yani ben biraz da bireysel ilişkileri soktum devreye. Ben Ferit mesela daha <laughs> önce gelmiş olsaydı yayına Ferit Kemal V S'si olurdu. Ben sadece Kemal burada diye. Aynen öyle. Hepsi adam canım. Burada adam olmayan yok. Burada bir tane kaypak adam var. O da benim amına koyayım bu oylamada. Yani. Ya Tolunay'ı sikerler. Boşver. Tolunay'dan bir şey olmaz ya. Hocam güzeldi. Ee, chatle beraber güzel bir anket yaptık. Bunu yapmak istemiyordum. Ee, siz zorladınız. Onu da söyleyeyim. Ee, Kemal bir yüz sap patlar.
<chuckles>
Bir, bir, bir yüz sap patlar buraya.
O kadar seçtik.